Ürünün çok güzel bir özelliği var. Videoda da bahsetmiştik. Ürün tüm kirletici etmenleri havayla ilgili ölçüm sensörlerinden anında sizi bilgilendirebiliyor. Bakalım bugünün grafiği bu. Son 24 saat için akıllı değerlendirme grafiği. Ve bu sensörler üzerinden kirleticileri de anında tespit ediyor. Şimdi biz bir test yapacağız. Şimdi bunun için elimde görmüş olduğunuz deodorantı bakalım Dyson bunu algılayabilecek mi? Evet, bakın. Anında arkadaşlar sensörler kimyasal kirletici fark ettiler. Hemen ekran değişti. PM2,5'tan daha yüksek bir kirletici var. Küpte 15 olarak ölçmüştü. Mikrogram civarında bir kirletici fark ediyorum dedi. 16 oldu. Yani değişiyor. 17 oldu. 18. Birazdan bu düşecek arkadaşlar. Temizlemeye başladığında filtreyle ortamdaki kötü havayı çekip temiz havayı verecek. Düştükçe bunu değiştirecek arkadaşlar. Eğer siz de akıllı bir hava temizleme cihazı istiyorsanız Dyson bu işin bir numarası olabilir.